Herkese selam. Eminim hepiniz duymuşsunuzdur. Haberlerde, dizilerde sürekli karşımıza çıkar. Falanca kişi tutuklu yargılanacak. Peki bu tam olarak ne anlama geliyor? Yani bu bir ceza mı yoksa bambaşka bir şey mi? Hadi gelin bu çok karıştırılan konuyu birlikte aydınlatalım. O zaman direkt konunun kalbine inelim. Bir mahkeme birinin tutuklu yargılanmasına karar verdiğinde aslında ne olmuş oluyor? Bu o kişinin suçlu olduğu anlamına mı geliyor? İşte bakın, en temel yanılgı tam olarak bu. Çoğumuzun zihnindeki algı tutukluluğun bir ceza olduğu yönünde. Ama hukuki gerçek bambaşka. Tutukluluk aslında yargılama sağlıklı yürüsün diye alınan geçici bir önlem. Yani bu iki kavram arasında dağlar kadar fark var. Öyleyse hadi biraz daha derine inelim ve bu yaygın yanılgıyı tamamen ortadan kaldıralım. Tutukluluğun neden bir ceza olmadığını anlamak, bütün meseleyi çözmenin anahtarı aslında. Bakın, işin hukuki tanımına baktığımızda her şey o kadar net ki, dikkat edin, tanımın içinde ceza kelimesi hiç geçmiyor. Anahtar kelimeler ne? Geçici ve koruma tedbiri. Yani amaç birini erkenden cezalandırmak falan değil, sadece ve sadece yargılama sürecini güvence altına almak. Peki bu koruma dediğimiz şey tam olarak ne? Mahkeme aslında iki temel riski engellemeye çalışıyor. Bir, sanığın kaçıp ortadan kaybolması. İki, delilleri yok etmesi, gizlemesi ya da tanıkları etkilemesi. İşte bu risklerden biri varsa o zaman bu tedbir gündeme gelebiliyor. Ve işte geldik bütün bu sürecin en can alıcı noktasına. Bir kişi tutuklu olabilir, cezaevinde yargılamayı bekliyor olabilir ama mahkeme tarafından kesin bir hüküm verilene kadar o kişi hukuken masumdur. Yani tutukluluk bu temel ilkeyi, masumiyet karinesini asla ortadan kaldırmaz. Bu çok önemli. Peki madem bu kadar hassas bir konu, bir insan ne zaman tutuklanabilir? İşte hukuk burada çok net sınırlar çizmiş ve iki aşamalı bir test koymuş ortaya. Evet, sadece iki. Ve en önemlisi bu iki şartın da aynı anda sağlanması gerekiyor. Yani biri var ama diğeri yoksa tutuklama kararı verilemez. Bu kadar kesin. İlk adım şu, ortada somut delillere dayanan kuvvetli bir suç şüphesi olacak. Yani öyle bence yaptı demekle olmaz. İkinci adım da en az birincisi kadar önemli. Ortada geçerli bir tutuklama nedeni olacak. Yani birinin suç işlediğinden şüphelenmek tek başına o kişiyi tutuklamak için asla ve asla yeterli değil. Peki nedir bu bahsettiğimiz geçerli nedenler? Kanun üç temel riskten bahsediyor. Kişinin kaçma ihtimali var mı? Delilleri yok etme, karartma riski var mı? Ya da tanıklara, mağdurlara baskı yapma tehlikesi var mı? Mahkemenin bu risklerden en az bir tanesini somut olarak görmesi şart. Tamam, teori bu kadar net. Peki ya pratikte her şey böyle mi işliyor? Şimdi biraz da bu tedbirin sınırlarına ve uygulamada sıkça yapılan hatalara bakalım.
İşte uygulamadaki en büyük yanlışlardan biri katalog suçlar meselesi. Hani kanunda sayılan o en ağır suçlar var ya, işte sanki bir suç bu listede ise sanık otomatik olarak tutuklanırmış gibi bir algı var. Hayır, kesinlikle böyle bir otomatiklik yok. Kural asla değişmez, her dosya kendi içinde, kendi somut delilleriyle değerlendirilmek zorundadır. Bu gerçekten çok kritik bir soru. Başlangıçta yasal olan bir tutuklama, hangi noktadan sonra amacını aşıp fiili bir cezalandırmaya dönüşebilir? Hukuk tam da bu noktaya ölçülülük ilkesiyle bir sınır getiriyor. İşte o sınır tam olarak bu. Tutuklamanın sebebi neydi? Delilleri korumak, kaçmayı önlemek. Peki deliller toplandı mı? Tanıklar dinlendi mi? Kaçma riski de artık yok mu? O zaman tutukluluğun devam etmesi artık bir tedbir olmaktan çıkar ve hukuka aykırı bir cezaya dönüşür. Ve geldik tüm bu anlattıklarımızın temelindeki ana felsefeye. Eğer bu konudan aklınızda sadece tek bir cümle kalacaksa o da bu olmalı. Hukukun temel ilkesi şudur. Esas olan tutuksuz yargılamadır. İşte bu tabloda gördüğümüz argümanlar tam da bu ilkeyi hayata geçirmek için var. Savunma tarafı sürekli olarak mahkemeye artık risk kalmadı ya da adli kontrol gibi daha hafif önlemler yeterli olur diyerek sistemdeki dengeyi sağlamaya çalışır. İşte o altın kural, tekrar edelim çünkü bu ceza hukukunun evrensel ruhu. Tutuklu yargılanmak istisnadır, asıl olan tutuksuz yargılanmaktır. Yani özgürlük kuraldır, özgürlüğün kısıtlanması ise sadece çok ama çok zorunlu durumlarda başvurulan bir istisnadır. Peki, tüm bunları konuştuktan sonra bir dahaki sefere bir tutuklandı haberi okuduğunuzda artık olaya biraz daha farklı bir gözle bakmaz mısınız? Belki de asıl sormamız gereken soru şu. Acaba bizim adalet sistemimizde bu istisna ne kadar kural haline geldi? İşte bu soruyla sizi baş başa bırakıyorum.